Peygamberleri ve kitapları inkar. Sual. Bir arkadaş hiçbir şey kendiliğinden olamayacağı için Allah'a inanıyorum ama dinlere, peygamberlere, kitaplara, ahirete inanmıyorum diyor. Böyle düşünen Allah'a inanmış sayılır mı? Cevap. O kesinlikle Allah'a inanmıyor. Nasreddin Hoca'nın doğduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun dediği gibi. Ben öğrenciyim ama öğretmene, derse, imtihana inanmam denir mi? Öğrenci ise öğretmene, derse inanması gerekir. Ben kanuna inanırım ama savcıya, mahkemeye inanmam denir mi? Ortada bir kanun varsa bunu hazırlayanlar var, onları uygulayan mahkeme var demektir. Samimi olarak Allahü Teala'ya inanıyorsa elbette onun emir ve yasakları da vardır. İstisnalar hariç bütün fen adamları bu kainatın kendiliğinden var olmadığını, bir yaratıcısının bulunduğunu ittifakla bildirmişlerdir. Fen ne kadar ilerlerse ilerlesin, insanlar bir karıncayı, bir kuşu, bir arpa tanesini yaratamaz. Akıllı ve bilgili bir kimse kainata bakınca çok intizamlı yaratıldığını görür. Bunun kendiliğinden olmadığını anlar. Bir insan, bir alet, bir makine yapınca bunun nasıl ve nerelerde kullanılacağına dair bir prospektüsünü, tarifesini de yanına koyar. Yine de anlaşılması zor ise kullanmasını öğretecek kurslar açar. Bir makine yanlış kullanılırsa elden çıkar. Her şeyin yaratıcısı olan Cenab-ı Allah da insan denilen bu muazzam makineyi yaratıp başıboş bırakmamıştır. Bir ayet-i kerime meali şöyledir. Sizi boş yere yarattığımızı mı sandınız? Müminun suresi yüz on beşinci ayeti. İnsan denilen makinenin de bir kullanma tarifesi vardır. Bu da Allahü Teala'nın peygamberleri vasıtasıyla gönderdiği kitaplardır. Son peygamber olan Muhammed aleyhisselama gönderilen kitabı ise Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim çok veciz olduğu için Peygamber Efendimiz bunu hadis-i şerifleriyle açıklamıştır. Allah'a inanıyorum diyenin onun gönderdiği kitaplara, peygamberlere de inanması gerekir. Ortada bir eser varsa, bu eseri elbette meydana getiren biri vardır. Bu eserin nasıl kullanılacağını elbette bildirmiştir. Öldükten sonra başına gelecekleri düşünmeyene, kendisini ebedi tehlikeye atana akıllı denebilir mi?
Kur'an-ı Kerim'in çok yerinde düşünmüyor musunuz diye ikaz edilmektedir. Hadis-i şeriflerde de buyruluyor ki, aklı olmayanın dini de yoktur. Aklı olan kimse iman eder. Akıllı kimse Allah'a ve peygamberine inanan ve ibadetlerini yapandır. Şu halde ben Allah'a inanıyorum diyen akıllı kimsenin, kitaplara ve peygamberlere de iman etmesi ve ibadetlerini yapması, haramlardan kaçması gerekir. İmanın altı şartından birine bile inanmayan iman sahibi olamaz. Ben sadece Allah'a inanıyorum demesi, kendini aldatmaktan başka şey değildir. Sual: Allah'a inanıyorum ama peygamberlere ve kitaplara inanmıyorum diyen kimse Müslüman mıdır? Cevap: İmanın şartı altıdır. Birini inkar eden Müslüman olamaz. Her şeyi hikmetli yaratan Allah, insanları başıboş mu bırakır? Onların nasıl hareket edeceğini elbette bildirir. Peygamberleri vasıtasıyla kitaplar göndererek neleri yapıp neleri yapmamak gerektiğini bildirmiştir. Peygamberleri inkar, Allah'ı inkar olur. Peygamberler Allah'ın emirlerini noksansız bildirmişlerdir. Her şeye gücü yeten Allahü Teala, gelecekte olacak, yani yaratacağı şeyleri de bildiği için, emrini değiştirecek, yanlış iş yapacak kimseleri peygamber olarak gönderir mi? Haşa Allah'ın emirlerini değiştirseler, yanlış şeyler söyleseler, her şeye gücü yeten Allahü Teala buna mani olmaz mı? Her vasfını bildiği en güvenilir insanları peygamber yaparak göndermiştir. Allahü Teala peygamber yapacağı kimselerin durumunu onları yaratmadan önce de biliyordu. Allahü Teala ben insanları bana ibadet etmeleri için yarattım buyuruyor. Peygamberler kitaplar göndermeseydi biz Allah'a nasıl ibadet edecektik? Bir kimsenin Allah'a inanıp da onun peygamberlerine inanmaması o kimsenin normal olmadığını gösterir.